Evet değerli öğrencilerim, şimdi Anadolu beyliklerini işleyeceğiz. Biliyorsunuz daha önce birinci beylikleri anlatmıştım. Hani Danişment, Artuk, Mengücek, Saltuk, Çaka, bunlar birinci beyliklerdi. İkinci beylikler arkadaşlar Karamanoğulları, Germiyanoğulları, Türkçesi Osmanlı tarihinden tanıdık gelenler ikinci beylikler oluyor değil mi? Ö S Y M bize bu ikinci beylikleri nerede soruyor arkadaşlar? Ön lisans sınavında sordu, lisansta sordu. Ne, ne diye soruyor? Hangisinin kurulduğu yer doğru verilmiştir, yanlış verilmiştir? O yüzden bu konunun çalışma modeli öncelikli olarak hangi beylik nerede kurulmuş? Oldu mu? Şimdi klasik anlatacağım. Sonra, sonra videonun sonuna doğru yine üstün teknolojiyi kullanıp harita üzerinden size beylikleri tek tek yine bir kez daha göstereceğim. İki dikiş yapacağım. Oldu mu? Neden iki dikiş yapıyorum? Bir, anca anlıyorsunuz. <laughs> İki, gerçekten arkadaşlar bazı şeyler bir anda oturmuyor. Tamam? Hadi bakalım. Karamanoğulları. Şimdi en güçlü beylik kimdir? Karamanoğulları'dır. Kendisi, kendisi en geniş sınırları olan Anadolu Beyliği'dir. Kendisi Anadolu Selçuklu'nun varisi olarak göstermiştir arkadaşlar. Anadolu Selçuklu'nun varisidir. Osmanlı diyor ki ben varken sana ne gerek var diyor. O yüzden Osmanlı Devleti'ni Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran beyliktir. Osman'ı en çok uğraştıran. Oldu mu? Devam edelim arkadaşlar. Karamanoğulları Devleti ile Beyliği ile ilgili şunu söyleyebiliriz. Bunların merkezi Konya biliyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bunlar Osmanlı Devleti ile Akçay Savaşı yapmıştır. Frenk Yazı Savaşı'nı yapmıştır. Dursun bunlar öyle bir şey. Çarşamba Suyu Antlaşması'nı yapmıştır. Bunlar Osmanlı yaşadığı temaslar. Çarşamba Suyu Konya'da bir ırmak mesela. Belki kurumuştur bile şimdi. Arkadaşlar asıl soru şu. Karamanoğulları'nın özelliği Türkçeyi resmi dil ilan etmesi. Ne diyor Karamanoğlu Mehmet Bey? Bundan gayrı hiç kimse divanda, sokakta Türk dilinden özge söz söylemesin. Peki Karamanoğulları deyince arkadaşlar neyi bileceğiz? Evet, Eyşan. Eskiden bir dizi vardı, izlemiş miydiniz? Ezel. Ezel'de bir Eyşan vardı. Kime yandığı belli değildi arkadaşlar. Tam sırtını dayıyorsun, güveniyorsun, seni mutlaka bir yerden vuruyordu. Karamanoğulları Eyşan'dır. Nasıl Eyşan'dır? Soru. Atıyorum. İkinci Murat Balkan Seferi'ne çıktığında Haçlarla savaşırken Haçlarla işbirliği yapan kimdir? Cevap Karamanoğulları. Dediğimi anlıyorsunuz değil mi? Niğbolu Savaşı'nda şunu yaparken bunu yaparken Haçlarla işbirliği yapan kimdir? Cevap her zaman Karamanoğulları. Tamam. Osmanlı'ya karşı Haçlarla bile işbirliği yapmıştır. Siyasi rekabet arkadaşlar.
Bir de gençler Cimri olayı vardır. Cimri olayı. Bunlar bir dönem Anadolu Selçuklu tahtına e, Siyavuş denen bir adamı çıkarmaya çalışmışlar. Buna Cimri olayı derler. Yani şöyle kısacası Anadolu Selçuklu tahtına müdahale etme olayıdır. Tamam. Evet. Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliktir. Anadolu Selçuklu'nun varisidir. Arkadaşlar Osmanlı yaşadığı savaşları bunlardır. Türkçeyi resmi hale getirmesi, en güçlü beylik olması, Osmanlı'yı uğraştırması, Haçlarla işbirliği yapması önemlidir. Hatta Osmanlı yazık bunlara kızını bile veriyor. Birinci Murat döneminde aramız düzelsin diye hiçbir şey olmuyor, düzelmiyor. Peki bu Karamanoğulları. İki, Eşrefoğulları. Ahmet Hocam, Eşrefoğulları nerede? Arkadaşlar Beyşehir'de. Bakın buradan gelecek tek soru bu. Neden? Çünkü tek tarih eserleri var. O da çok gizemli bir eser. Eşrefoğlu Camii. Yani Ö S Y M bize tarih öğretmenliği alan sınavında bile şöyle söyledi. Beyşehir ve çevresinde eserler bırakan Türk İslam Beyliği kimdir? Cevap Eşrefoğulları. En ünlü eseri Eşrefoğlu Camii. Arkadaşlar bu camide cuma namazı kılmak nasip oldu. Tabii e, Gaziantep'e gidiyordum. Tam denk geldi. Dedim burada namazı kılayım. Arabayı çektim. İşte sağa selam verirken biraz baktım. Sola selam verirken biraz baktım. Her taraf böyle ahşap, tamam mı? Yaz günü terlemeden çok güzel akustiği olan bir cami. Çivi çakılmayan cami. Ahşapla dolu bir cami. Güzel bir cami. Bakın şu an navigasyonu açtım ben. Farkında değilsin. Konya'dayım. Konya'dan nereye geldim? Beyşehir'e. Oradan devam. Benim yaşadığım şehre doğru gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Isparta'ya. Kim var gençler? Hamitoğulları. Evet. Hamitoğulları arkadaşlar. Isparta, Eğirdir, Antalya, Yalvaç dolaylarında. Oldu mu? Şimdi Hamitoğullarından karşımıza gelecek soru belli. Belli. Osmanlı Devleti'ne Osmanlı Devleti'ne para karşılığı toprak sattı. Evet. Şimdi adama kızmayın. M E B kitabında bunu yarım sayfa açıklıyorlar gençler. Hamitoğulları niye toprak sattı diye. İşte birazdan akıllı tahtada haritada göstereceğim ama bir el yapımı haritaya bakalım. Hamitoğulları, Hamitoğulları şöyle Isparta, Antalya, Yalvaç civarı arkadaşlar. En güçlü beylik Karamanoğulları'ydı. Bakın şu bölgeyi satıyorlar. Isparta, Eğirdir, Yalvaç dolaylarını satıyorlar. Gördük mü? Kime karşı tampon olsun diye? Cevap Karamanoğulları'na karşı. Okey? Kızmayın yani. Hamitoğulları'nın toprak satması sebebi kime önlem olması?
Kime önlem olması arkadaşlar? Karamanoğullarına önlem olması. Evet. Hamitoğullarından çıktım. Çıktım Isparta'dan, değil mi? Bu sefer nereye gidelim arkadaşlar? Bir U dönüşü alalım. Afyon'a gidelim. Sahip Ataoğulları. Arkadaşlar Sahip Ataoğulları'nı duymuş olun, tamam mı? Kendisi Selçuk, Anadolu Selçuklu Veziri Fahrettin Ali'nin çocukları tarafından kurulmuştur. A S D Veziri Fahrettin Ali'nin çocukları tarafından kurulmuştur. Nerede kuruldu? Afyon ve çevresi. Tabi burada çıkacak bir soru modelimiz bu. Hangisi denizcidir, değildir? Bunu soruyorlar soru bankalarında. Eğer sen Sahip Ataoğulları'nı denizci olarak kabul ediyorsan dershanelerden iki bin yirmi altı, iki bin yirmi sekiz, iki bin otuz erken kayıt kampanyasından faydalan. Ben sana söyleyeyim. Anca Afyon'da deniz yok. Gel bakalım beş gençler. Afyon'dan şöyle bir sapalım. Germiyanoğulları. Arkadaşlar Germiyanoğulları Germiyanoğulları Kütahya ve çevresinde kuruldu. Kütahya, Simav olur mu? Kütahya tabii ki orada da deniz yok. Germiyanoğulları arkadaşlar bize kızını verdi. Evet. Birinci Murat döneminde bize kız verdiler. Kızın çeyiz sandığından neresi çıktı? Surprise! Kütahya. Neresi çıkmış? Kütahya. O zaman buyurun. Birinci Murat kime kız verdi? Germiyanoğulları. Şey, Birinci Murat kimden kız aldı? Germiyanoğulları. Kime kız verdi? Karamanoğulları. Tamam. Yani akrabalık bağı kurduk. Bu arada aynı kızı vermedik ha. Saçma sapan şeyler düşünmeyin. O iki kız farklı. Biz Karamanoğulları'na kız verdik. Germiyan'dan kız aldık arkadaşlar. Burada neye dikkat edelim? Kızın yanında bize niye Kütahya'yı verdiler? Niye verdiler sizce? Bak burada göreceksin. Hamitoğulları da Karamanoğullarına komşudur arkadaşlar. Şey, e, Germiyanoğulları komşudur. Bakın Karamanoğulları ta Ankara'ya kadar hakimdir. Hakimdir. Şu Kütahya Simav bölgesini veriyor ki kime karşı tampon bölge olsun diye? Karamanoğullarına. Ya o yüzden size güvenmediğim için yazıyorum. Karaman'a önlem olsun diye. Karaman'a önlem olsun diye. Bize toprak veren beylikler. Hamitoğulları'nın toprak sattığını herkes biliyor. Değil mi? Beni izleyenler neyi öğrensin? Bunu öğrensin gençler. Artık Germiyanoğulları. Tamam mıyız? Oldu mu? Evet. Arkadaşlar U dönüş alalım. Tekrar Isparta'ya gelelim. Isparta'dan nereye gidelim? Denizli'ye gidelim. İnançoğulları. Bundan daha önce bahsettik diye hatırlıyorum ama arkadaşlar en azından yerini hatırlayın. Denizli ve çevresi.
Denizde deniz yok değil mi? Git öteye. Git git git. Manisa'ya git. Saruhanoğulları. Değil mi? İzmir ve çevresi. Hatta şöyle yapalım. Manisa diyelim daha çok. İzmir'e şeyle getireceğim şimdi, karıştırmayın. Manisa ve çevresinde Saruhanoğulları vardır arkadaşlar. İzmir'e kadar yayılmıştır. Arkasından kimi bilelim? Aydınoğulları. Evet. Arkadaşlar çok gizemli bir yerde kuruldu. Aydın. İzmir, Aydın yöresi. Değil mi? Burada İsa Bey Camii ünlü bir eserdir. Arkadaşlar şöyle bir şey öğreteceğim sizlere. bin dört yüz iki Ankara Savaşı olduğunda Timur İzmir ve çevresini Aydınoğullarına bırakacak. Evet. Bir kez daha söylüyorum. Timur İzmir'i Rodos şövalyelerinden alıp Aydınoğullarına bırakacak. Bu da önemli bir detay. Peki İzmir Aydın'dan çık yukarı. Bu sefer nereye geldin? Benim en sevdiğim beyliğe geldin. Karesioğulları. Ahmet Hocam neden çok seviyorsun? Bak şimdi. Balıkesir ve çevresidir. Gençler, Balıkesir ve çevresi. Yavrum burada ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Balıkesir ve çevresi olduğu için denizcilik faaliyeti var mı? Var. Ben bunu niye seviyorum? Osmanlı'ya ilk katılan beyliktir. Osmanlı'ya ilk katılan beylik. Türk tarihinde denizcilik faaliyetleri Çaka Beyliği'dir. Osmanlı tarihinde denizcilik faaliyetleri Karesioğulları'dır. Oh! Osmanlı'da ilk denizcilik faaliyetleri. Sonracığıma Karesioğulları'nı niye seviyoruz? Vefalıdır gençler. Vefa imandandır. Unutmayın. Vefalı olmak çok önemli. Ankara Savaşı olsa bile Osmanlı'dan ayrılmamış arkadaşlar. Vefalıdır. Bir de niye çok seviyorum? Höşmerim. Höşmerim biçim biçim ölürüm höşmer için. Evet. Bilenler ağzının tadını biliyor demektir. Arkadaşlar şimdi detaylara girip ağzını sulandırmayalım. Tamam mı? Eğer bir gün Balıkesir'e atanırsanız bana höşmerim gönderin. Dualarla. Tamam. Evet. Osmanlı'ya ilk katılan beylik, Osmanlı ilk denizcilik faaliyetleri, Osmanlı'ya vefalı olan beylik kimmiş arkadaşlar? Karesioğulları. Balıkesir'e geldik mi? Bak. Şöyle bir özet yapayım. Navigasyonu Konya'dan açtım, Karamanoğulları. Konya'dan gel Isparta'ya doğru Beyşehir'de Eşrefoğulları. Isparta'da Hamitoğulları. Afyon'a saptın Sahip Ataoğulları. Germiyan'dan kız aldın Kütahya Germiyanoğulları değil mi? Tekrar Isparta'ya dön. Isparta'dan Denizli'ye git. İnançoğulları değil mi?
Oradan Manisa'ya sap Saruhanoğulları, İzmir Aydın tarafı Aydınoğulları arkadaşlar. Çık yukarı Çanakkale tarafları, Balıkesir tarafı Karesioğulları. Şimdi ev yapılır tuğladan, kız alınır Muğla'dan. Hadi buyurun, buyurun. Bizim Antepli kaynanalar gibi oldum gençler. Menteşeliler. Ahmet Hocam Menteşe neresi? Muğla ve çevresi arkadaşlar. Size bir şey öğreteyim. Şurası Menteşeliler ya arkadaşlar. Şurası da Rodos Adası'dır. O yüzden bağlantı kurmanı istiyorum. Muğla ve çevresidir. Bunlar Rodos şövalyeleriyle mücadele etmişlerdir. Oldu mu? Bak bu da denizci arkadaşlar. Peki, peki. Biraz Karadeniz'e gideceğiz gençler. Karadeniz'e gitmeden önce size çok önemli bir beylik anlatmak istiyorum. Çobanoğulları. Arkadaşlar Çobanoğulları kısa süren bir beyliktir. Kayı boyundan gelir. Kastamonu ve çevresidir. Hocam özelliği ne? Osmanlı Devleti'ni, Kayı boyunu bir dönem himaye eden Anadolu Beyliği kimdir? Çobanoğulları'dır. En karizmatik özelliği bu. Osmanlıları ne yaptı? Himaye etti. Oldu mu gençler? Hadi bakalım. Şu sanat eserimi sileyim artık. Evet. Kollar da çok önemli. Hazırlayalım gençler. Şimdi Çobanoğulları Osmanlıları himaye etti. Doğru mu? on bir. Pervaneoğulları. Evet gençler. Pervaneoğulları. Hocam nerede kuruldu bu? Bir kere A S D veziri Muhittin Pervane'nin kurdurduğu arkadaşlar. Muhittin Pervane'nin soyundan gelenlerin kurdurduğu beyliktir. Nerede kurulmuş? Sinop. Evet. Peki şeyi hatırladık mı? A S D'nin vezirleri tarafından kurulan beylikler. Ben soruyorum, ben cevaplıyorum. Böyle bir soru yok, hiçbir yerde yok. Hatırlarsanız Afyon'da Sahip Ataoğulları vardı arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Veziri Fahrettin Ali'nin çocukları kurmuştu, değil mi? O yüzden kitabıma da yazdım. Pervaneoğulları artı Sahip Ataoğulları.
Bunlar Anadolu Selçuklu'nun devlet adamları tarafından kurulmuş. Pervaneoğulları. Çok güzel isim var değil mi? Aklıma şey geldi. Okuyayım size, durun. Nihal Atsız'ın şiiri. Ruhun mu ateş yoksa o gözler mi alevden, bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden, sen istedin ondan bu gönül zorla tutuştu. Herhalde burada şiir okuyacak tek salak da benim ama olsun, içimden geldi okudum. Hadi bakalım gençler. Pervaneoğulları. Hallettik mi bunu? Hadi bakayım. on iki. Şöyle bir Karadeniz'e doğru gidelim. Candaroğulları. Bunun diğer ismi İsfendiyaroğulları. Arkadaşlar Karadeniz'deki en güçlü beyliktir. Bak Karadeniz'de en güçlü beyliktir. Hani şu Canikoğulları falan var, duymuşsundur. Onlar da hepsini topraklarına katmıştır. Amasra, Sinop taraflarında hüküm sürmüştür. Tabii ki denizcidir. Oldu mu? Evet. Canikoğulları, Çobanoğulları arkadaşlar bunlar hep Karadeniz ve çevresi. Ama bunların hepsini topraklarına katan en güçlü hale gelen kimdir? Candaroğulları'dır. on üç. Taceddin oğulları. Tıpkı bunlar da Pervaneoğulları gibi gençler. Karadeniz'de kurulacaklar. Ordu, Bafra yöresi denizcilik olacak. Ama dediğim gibi hepsi Candaroğulları'nda, İsfendiyaroğulları'nda birleşecek arkadaşlar. Bu da denizcidir. on dört. Osmanoğulları. Gençler Osmanlı Devleti'ni zaten göreceğiz. Ama Osmanlılar'da bir ikinci beyliktir. Unutmayalım. on beş. Daha önce anlatmıştım, hatırlayalım. Eretnalılar. Sivas, Kayseri. Uygur valisi tarafından kuruldu düşünülür arkadaşlar. Sivas, Kayseri. Bakın Sivas, Kayseri'de birinci beyliklik olarak, beylik olarak Danişmentler vardı hatırlarsanız. Sonra orası Anadolu Selçuklu'ya bağlandı. Arkasından Eretnalılar kuruldu arkadaşlar. Eretna'yı da veziri yıktı. Veziri kim? Kadı Burhanettin. Evet, veziri kim? Kadı Burhanettin. Bu da arkadaşlar devamıdır. Oldu mu? Yine Sivas, Kayseri'dir. Evet. on yedi. Ramazan. Efendim Şaban demenizi bekliyorum gençler. Adana ve çevresinde kuruldu. Birazdan bunları haritada daha detaylı anlatacağım. on sekiz. Dulkadiroğulları.
Bu Ramazan ve Dulkadir değerli arkadaşlar, Suriye coğrafyasına egemen olan Memlüklerle Osmanlı arasındaki tampon bölgelerdir. Bunlar Memlük himayesindedir aslında. Bilin diye söylüyorum, tamam mı? Ramazan ve Dulkadiroğulları Osmanlı Memlük arasında tampon bölge olan beyliklerdir. Peki hocam Dulkadiroğulları'nın bir önemi var mı? Var arkadaşlar, var. İnsan burayı anlatırken de duygulanmıyor değil. Neden? Dulkadiroğulları nerede kuruldu? Maraş ve çevresinde. Burayı bin beş yüz on beşte Turnadağ Savaşı'yla Turnadağ Savaşı'yla arkadaşlar Yavuz Sultan Selim Dulkadiroğulları'nı yıkacak, Anadolu Türk Birliği'ni sağlayacak. Dulkadiroğulları'nı yıkan Turnadağ Savaşı'dır. Maalesef günümüzde de o coğrafyamız depremle beraber hepimiz yıkıldık. Öyle söyleyelim. Evet, Turnadağ Savaşı Osmanlı'ya son katılan beyliktir. Ancak Sultan birinci Ahmet'in bin altı yüz sekizde Ramazanoğulları'nı tekrar hakimiyet altına alması bazı yayınlarda son alınan beylik diye geçer. Ben e, o kadar şey beklemiyorum. Ö S Y M diyecek ki hangi Anadolu Beyliğinin son kez katılmasıyla Anadolu Türk Birliği sağlanmıştır? Cevap Dulkadiroğulları. Hangi savaş? Turnadağ. Oldu mu? Maraş ve çevresi derse kimi işaretleyeceğiz arkadaşlar? Turnadağ. Yani Dulkadiroğulları. Adana çevresi Ramazan. Sivas, Kayseri dersem Eretnalılar. Osmanoğulları bir beyliktir, unutmayın. Ordu, Bafra dersem Taceddinoğulları arkadaşlar. Candaroğulları neredeymiş? Amasra, Sinop, değil mi? Menteşeliler var. Muğla, Çobanoğulları Kastamonu çevresi. Pervaneoğulları Anadolu Selçuklu'nun veziri, değil mi? Bakın vezirlerin kurduğu beylikler diye ayrı belirttim. Denizli ve çevresi İnançoğulları. Arkadaşlar hani bunu da hatırlayın. İnal oğulları vardı. Hatırlarsanız onu da birinci beyliklere söylemiştim. O da Diyarbakır'daydı. Değil mi? Yani karıştırmayın inançla. Aklıma geldi, yazdım. Aydınoğullarından bahsettik. Hepsinden bahsetmiş olduk. Şimdi bir akıllı tahtada bunların yerlerini teyit edelim, somutlaştıralım. Olur mu arkadaşlar? Evet. Bir tahtamızı hazırlayalım. Devam edeceğiz. Evet değerli öğrencilerim. Az önce metinsel anlatımı yaptık tahtadan. Şimdi bir e, görsellik olsun istedim arkadaşlar. Hem bir tekrar olsun ikinci beyliklerle ilgili. Dediğim gibi ikinci beylikler tarih lisansa, ön lisansa, Ö A B T'de çıkıyor ve e, hep aynı tarzda gidiyor sorusu arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bakalım. Karadeniz'de Amasya Sinop'taki en güçlü beylik kimmiş? Candaroğulları. Değil mi arkadaşlar? Samsun çevresinde Canikoğulları var ama dediğim gibi bu coğrafyanın hepsinde Candaroğulları egemen olacak. İnalt'a Sivas, Kayseri'de birinci beyliklerde Danişmentoğulları vardı. İkinci beyliklerde Eretna, devamı Kadı Burhanettin. Devlet de diyoruz, beylik de diyoruz arkadaşlar. Bak şöyle düşünün. on dördüncü yüzyılda Osmanlı'nın kuruluş döneminde Sivas, Kayseri hüküm süren Türk İslam Devleti hangisidir? Bak kulağa hoş geliyor. Elin ayağın titremeyecek. Hop, kimi işaretleyeceksin? Eretna'yı. Tamam. O yoksa Kadı Burhanettin'i. Hadi bakalım. Değerli arkadaşlar, Karadeniz'de Candaroğulları, Canikoğulları. Gel böyle.
Gel gel gel. Kastamonu'da arkadaşlar Çobanoğulları vardı. Osmanlı'nın bağlı yaşadığı beylik kimdi? Çobanoğulları'ydı. Biz devam edelim. Osmanlıları zaten ayrı anlatacağız. Balıkesir'i gördük mü? Balıkesir'i. Bak bak görüyor musun Balıkesir'i? Gördün mü? Balıkesir'i görünce arkadaşlar kimi işaretleyeceğiz? Karesioğulları. Osmanlı'ya ilk katılan beylik kimdi? Karesioğulları'ydı. Osmanlı'da deniz gücü oluşturan Hacı İlbey, Evrenos Bey gibi komutanları bize katan Karesioğulları'ydı. Değil mi? Balıkesir, Çanakkale. Gel bakayım İnalt'a. Manisa'da kim var? Saruhanoğulları. Değil mi? İnalt'a İzmir Aydın'da kim var? Aydınoğulları. İnalt'a ev yapılır tuğladan, kız alınır Muğla'dan. Kim var? Menteşeoğulları. Gençler şu ada Rodos adasıdır. Rodos şövalyeleri mücadele eden Menteşeoğulları'dır. Bu da tarih Ö A B T sorumuzdur. Tamam. Şu deniz kenarında olan herkes denizcidir arkadaşlar. Isparta, Antalya coğrafyası Hamitoğulları'dır. Antalya'da çok kısa bir süre Tekeoğulları da görülmüştür. Teke. Tamam. Gel bakayım. Bakın şu açık renk olan yer arkadaşlar Karamanoğulları. En güçlü beylik kim? Karaman. Size buradan bir şey öğreteceğim. Karamanoğullarına karşı Germiyanoğulları bize nereyi verdi? Kütahya. Bakın Kütahya, Ankara. Ankara, Karaman, Kütahya burası. Buraya Osmanlı'yı katıyorlar ki arkadaşlar şeygil, e, Germiyanoğulları tampon bölge olsun diye. Çeyiz yoluyla Kütahya'yı bize verdiler. Gözünde gör ikna ol, tampon bölge olsun diye. Peki bize toprak satan kimdi hatırlarsanız? Kimdi? Hamitoğulları, gördün mü? O da nereye veriyor arkadaşlar? Nereye veriyor? Isparta taraflarını. Yani o da bak Karamanoğulları'yla tampon bölge oluşturmak için. Peki Konya'da Karamanoğulları vardı. Beyşehir'de kim vardı arkadaşlar? Hamitoğulları vardı. İnalt'a Ramazan, değil mi? Maraş'ta kim var? Dulkadir. Bak Memlükleri gördün mü? İşte ileride Osmanlı coğrafyasıyla Memlükler arasındaki tampon bölgeler kimmiş? Ramazan ve Dulkadir'miş. Oldu mu gençler? Şimdi öğrencinin çok ciddiye almadığı iki tane beylik devlet daha var. Bunları Osmanlı tarihinde anlatıyorum ben. Şimdi öğrenci neyi dikkate almıyor? Osmanlı kurulduğunda arkadaşlar kara koyunlar da var, ak koyunlar da var. Tamam. Kara koyun ve ak koyun muhabbetini unutmayalım değerli arkadaşlar. Bunlardan zaten ben videolarda bahsetmiştim. Evet. Görsellik olsun istedim. En azından şu Karaman'a karşı önlem olarak Germiyan kız verdi, Kütahya'yı niye verdi görün. Hamitoğlu niye toprak sattı? Hepsi Karamanoğullarına önlem olsun diye. Tamam. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi yeni formatta böyle ara akıllı tahtaları kullanacağız. Kim like'larsa inşallah o, bu soru çıktığında doğru yapsın. Öyle diyelim. Kim like'larsa beylikler sorusunun alayını doğru yapsın. Oldu mu? Görüşmek üzere.